Bir gürültü, devamlı bir kaos. Yani gerçekten şirketin tadı tuzu kalmadı. Hayır, Efsun gelmeden önce böyle miydi dersen yine böyleydi. Ama şu anda elimizde koskocaman bir problemimiz var, sorunumuz var.
Aynen öyle. Ha bak sana söylüyorum ama. O sorun dediğimiz şey var ya, çok yakın zamanda ortadan kaybolacak bak görürsün.
İnşallah ağzın bal yesin ama bu kız da ortağım diye geldi, şirket üstüne çöktü. Sen Emir'i hayatında böyle gördün mü? Bambaşka bir Emir, sinirli bir Emir, öfkeli, hırslı bir Emir. Ben böyle görmedim yani.
Nasıl görmedin?
Ne yapmışsın sen Mete? Gitmişsin Emir'in hastasını almışsın, yine çalmışsın.
Çalmadım. Çalmak ne demek ya? Randevuları doluymuş, randevu vermemiş. Ben de hastasını aldım. Almayayım mı?
Ya al da senin kendi hastan da var be kardeşim. Kendi hastanı al be. Neden gidip de Emir'in hastasını alıp sorun çıkartıyorsun?
Yaşar, sen yaşam koçu musun, Emir'in koçu musun?
Hocam isterseniz biz buradan kalkalım. Hayır yani Emir Bey gelecek biraz sonra olmaz yani böyle.
Gelsin. Gelirse gelsin. Ne olacak ki Emir, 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 Emir. Ne pohpohladınız bu Emir'i ya? Gerçekten böyle birleşip küçük emirlikler kurun, mavi mavi gezersiniz.
Bak sana hastasını alma demiyorum. Al hastayı al ama böyle arkadan oyun çeviriyormuş, dolap çeviriyormuş gibi olmasın arkadaşım. Onun için söylüyorum. Sonrasında problem çıkıyor. Ahlaklı çalışmak bu mu?
Ahlaklı çalışıyorum ben. Ne var ahlakımda? Bir şey yok. Ben Emir'le biz sınıf arkadaşıyız. Tabii benim neyim eksik ki Emir'den? Benim derecelerim hatta notlarım daha yüksekti. Hocalar beni daha çok severdi. Göz bebeğiydim ben. Emir. <laughs> Emir'in neyi var? Emir'in bir boyu uzun benden o kadar.
Senin derecen çok iyi olabilir. Aferin sana, helal olsun. Ya gerçekten senin derecen çok iyi olabilir. Ama şu anda sen şirketimizin içinde birbiriyle bir araya gelmemesi gereken iki tane sosyetik kadını aynı anda narkozdan uyandıracaksın. Bakalım bu krizi kim çözecek? Doktorluk bu mu? O zaman konuşalım.
Sen niye karışıyorsun bu durumlara? Sen sen doktor bile değilsin. Ne oluyor?
Aa, aa. Hocam rica edeceğim dağılalım artık.
Emir mi?
Emir geliyor.
Hadi hocam.
Canan. Ayşe ve Bade Hanım'a bakmaya aşağı iniyorum. Bekleyen hastayı fotoğraf çekimini alın, birazdan geleceğim.
Aa, tamam Emir Bey. Aa, bu arada e, Fatih Bey raporları gönderdi. Sizin de bir aramanızı bekliyor.
Geldiğimde bakacağım ona da.
Tamamdır. Aa, kardeşiniz burayı da arıyor durmadan. E, acil bir görüşme talep etti sizinle.
Beklesin.
Tamamdır. Emir Bey size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Efsun Hanım Modern Life'a gitti. Pervin Hanım sizin ameliyat ettiğiniz ve İstanbul'da olduğu öğrenilecek gibi.
Öğrenilsin Canan. Efsun Hanım burada yeterince kaldı. Kendisi gider, annesi gelir.
Efsun neredesin? Burada hastalar iyice birikti, işler karıştı. Telefonu çekmiyor yine. Dön bana. Aa, Emir Bey. Emir Bey. Emir Bey. E, Efsun'u gördünüz mü? Nerede?
Bunu bana mı soruyorsun?
Ay, bana Ayşe Hanım ve Bade Hanımlar ayılana kadar burada bekle. Odaları organize et dedi, ettim.
Hangi odalar?
Diğer katlar doluydu. Ben de birini koridorun sonuna koydum. Birini de bu odaya koydum. Ama birazdan koridorda yürümeye çıkaracağız onları. Yani nasıl karşılaşmayacaklar bilmiyorum ben.
Aynı katta olmaz.
E, evet olmaz.
Birini V I P alın, orası boştu.
V I P. Çok mantıklı. Tamam. Ben Ayşe Hanım'ı alıyorum o zaman.
Binnur.
Evet.
V I P'ye Bade Hanım alalım. Mete'nin hastası V I P'de kalmasın.
Hı. Anladım. Hallediyorum.
Halledersin.
Anladım. Binnur halleder. <laughs>
Yaşar. Alt kata gelir misin? Sana ihtiyacım var.
Oo.
Hemşire! Kimse yok mu? Yardım edebilecek kimse yok mu hemşire?
Ameliyatımız çok başarılı geçti. Geçmiş olsun Ayşe Hanım.
Ay çok teşekkür ederim doktorcuğum. Sayenizde. <laughs>
Ayşe Hanım.
Aa!
En sevdiğim hastam.
Ah ah Emir Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gayet iyi. Ay ben size mahcubum ama. Siz de beni bir türlü kabul etmediniz, araya sıkıştırmadınız. E ben de taktım bu kalçalara. <laughs> Heyecan bastı tabii. Ay sağ olsun Mete Bey beni kabul etti.
Mete Bey kliniğimizde kalça estetiği konusunda en iyimizdir.
Ay. Hmm.
Efsun Hanım onu önermekle çok doğru bir tercih yapmış.
Ay aslında Efsun Hanım önermedi.
Evet.
Aslında Mete Bey kendini bana önermiş oldu. <laughs> Mete Bey bir gün bana geldi. Ay ısrarla ameliyatınızı ben yapacağım dedi. Yani beni ikna etti.
Öyle mi? Cerrahlıkta olduğu gibi ikna etme konusunda da pek başarılı demek ki. Ne güzel, ne güzel. Tebrikler Mete.
Teşekkür ederim Emir Bey.
Hemşire! Kimse yok mu?
Ah, Bade'nin sesi değil mi? Ay, değil mi? Ay Bade burada mı?
Allah, hayır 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 şey.
Hayır, anestezi etkileri.
Hmm, değil mi? Anestezinin etkisiyle...
Anestezi.
E...
Aa, tanıştırayım sizi Yaşar Bey.
Merhabalar.
Kliniğimizin yaşam koçu ameliyat sonrası süreci en iyi şekilde atlatmanız için elinden geleni yapacak.
Aa, ay harika. Ay çok teşekkür ederim. Ne hoş.
Ne yaparsak hep birlikte yapacağız.
Bu Bade'nin sesi değil mi?
Bu Bade'nin sesi eminim burada mı?
Anestezi etkileri Yaşar Bey.
Badenin sesi değil hanımefendiciğim, anestezi. Onun sizde yarattığı o karanlık dehlizleri hemen ortadan kaldırıyoruz şimdi.
Aa,
Evet, rahat olun lütfen.
tamam.
Şöyle ben gözlerinizi bağlayayım.
Ay saklambaç oynar gibi. <laughs>
<laughs> Ne güzel söylediniz.
Ay çok ilginç.
<laughs> Bir de kulaklık takıyorum efendim müsaadenizle.
Aa, ha?
Evet, şimdi anestezinin o etkilerinden kurtulmamız için biraz müziğe ihtiyacımız var.
Ha.
Bakalım elimizde neler varmış.
Ay bakalım.
Amazon ormanlarına gidiyoruz o zaman.
Oo çıkalım o zaman Amazonlara. <laughs> Aa.
Ne veriyorsunuz oğlum bunlara? <laughs> Play!
Ha. Hmm.
Mete Bey.
Buyurun.
Bugüne kadar yaptıklarını göz ardı ettim. Seni ciddiye almadım. Ama artık bitti. Kimse benim hastamı elimden alamaz.
Alır, aldım. Alırım da daha da fazla alacağım. Çünkü İstanbul'un çevresi en geniş insanını ben ameliyat ettim. Poposunu yaptım. Bundan sonra böyle. Dişe diş, kana kan.
Kana kan. Mete. Mete.
Hı.
Mete.
Hı.
Bundan sonra başına geleceklerden sen sorumlusun. Tamam mı? Hadi.
Burada mıydın?
Ne oldu? Yine mi kriz var?
Krizsiz anımız mı var? Bu Efsun'un gelişi hiçbirimize iyi gelmedi Emir. Yani Pervin Hanım niye onu getirmiş başa? Akrabası falan mı biliyor musun sen?
Bilmiyorum Gülden.
Bence senin yerinde gözü var. Ne olur dikkatli ol Emir.
Kimse benim yerimi alamaz. Sen merak etme.
Başka hastanede ameliyat yaptığını, parayı da cebine attığını söylüyormuş.
Haberim var. Hiçbir şey yapamaz.
Emir, sana bir şey daha söyleyeceğim ama sinirlenme lütfen, tamam mı?
Ne oldu?
Hani senin bu geçen hafta ameliyat ettiğin bir hasta vardı, komaya giren, tiroidi olan.
Yeşim Hanım evet. Ne olmuş ona?
O iyi ama Efsun seni ihmalden etik kurula çıkaracakmış. Sen hiç kurula çıkmadın Emir. Bu senin için haysiyet meselesi. Bak bu Efsun hem senin onuruna hem doktorluğuna leke sürecek. Sen böyle bir şey kabul edemezsin.
Bu saatte kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek? Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Buyur Mete.
Efsun Hanım. Ee, şimdi bu Emir'in etik kurula çıkması lazım. Onun için yönetim kuruluna e, şey verdim. Bunu da vereyim size. E, imzalarsın.
Aa, o konu kapandı. Olmayacak öyle bir şey.
Az kalsın bir hasta söylüyordu. Yani hesap vermesi gerek.
Hasta raporları değiştirmiş. Tiroid hastası olduğunu bizden gizlemiş. Yani Emir'in bir hatası yok. Hatası olmayan bir hekimi de etik kurula çıkarmayacağım. Anlaşıldı mı? Al. Al, al.
Siz Emir'in klinikten atılmasını istemiyor musunuz?
Benim Emir'le aramda olanlar sadece onu ve beni ilgilendirir. Etik kurul toplanmayacak. Emir'i zan altında bırakamam.
Ee, fakat yönetim kurulu istiyor. Kaya Bey de öyle. Eminim Pervin Hanım da olsaydı.
Pervin Hanım yok. Ben varım. Ortağım Emir Demirhan'ı satmayacağım. Haksız olduğu bir duruma sokmayacağım. Anlaşıldı mı Mete? Ve bir daha ortalığı karıştırmaya kalkarsan klinikten giden sen olursun. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin.
Neyse.
Ne o? Efsun'un odasına mı sığındın?
Yo, patronun odasındaydım. Ne var ki bunda? Ee, Emir'cim izin verirsen e, benim eve gidip dinlenmem lazım. Yarın çok ameliyatım var da.
Mete, bu arada söylemeyi unuttum. Ameliyat hemşireni çaldım. Duygu artık benimle çalışıyor. Yarınki ameliyatlarında kolay gelsin.
Duygu sekiz yıldır benimle çalışıyor. Beni bırakacağını hiç zannetmiyorum. Ama operasyon için ihtiyacın olursa ödünç verebilirim.
Çok iyisin.
Sen de öyle.
Efsun, sen beni etik kurula mı çıkarıyorsun? Ben doktorluk kariyerimde bir kez bile çıkmadım o kurula. Benim cerrahlığım sorgulanırsa, bu duyulursa...
Kimse seni sorgulamayacak. Cerrahlığını da. Senin o ameliyatta bir hatan yoktu Emir. Bunu hepimiz biliyoruz. O kurulu toplamayacağım. Merak etme, bana inan.
Sana inanayım mı?
Sanki bu mümkünmüş gibi.
Pardon? O ne demek şimdi?
Sen daha bugün beni attıracağını söylemedin mi? Üç aylığına gelen biri için fazla hırslısın. Hem mesela Pervin Hanım'la nasıl bir anlaşmam var hala bilmiyorum.
Onu arayıp kendisine sorsana. Çok yakınsınız ya.
Bu ortaklık yürümüyor. Orası net. Açık konuşalım. Sen bana güvenmiyorsun, ben de sana güvenmiyorum.
Şunu bileydin. O yüzden ya sen gideceksin ya da ben.
Aynen öyle.
Gerekmedikçe de bir araya gelmeyelim.
Bana uyar.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Anlaştık.
Efendim Cem söyle. Ne? Ne kazası? Neredesin? Hangi karakoldasın? Tamam geliyorum.
Açmıyor abim. Demiştim sana. Ne yapıyorsun?
Vallahi yerleşik yaşama geçiyorum. Baksana kaldık burada. Bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaşını falan arayıp borç mu istesen acaba? Böyle çekici, tamirci çağırmak için.
Ben kimseden borç istemedim, isteyemem de. Çok sıcak ya.
Ah. Al.
Niye güldün? Benim prensiplerim olamaz mı yani?
<laughs> Ya sizin zengin prensiplerinizi yiyeyim. Bizim hayatımız borcu borçla ödemekle geçiyor.
Nasıl yani?
Şöyle, arkadaşından borç iste. Kredi kartının asgarisini yatır. Sonra kalan limiti çek. Arkadaşına faiziyle ver. Yani serbest fakir piyasası. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Son suyumuz bu ya. Ver şu kapağı.
Tamam neyse ya. Hadi gidelim. Ben çaldırdım falan derim arabayı.
Ya saçmalama. Ya böyle araba bırakılıp gidilir miymiş ya? Hem gerçekten biri çalarsa ne olacak?
Keşke çalsalar. Sigortadan parayı alırız. Sahi var mı tanıdığın biri falan?
Hırsız gibi mi yani?
He.
Ya sen gerçekten bir m***sın ya.
Ya dur ne dedik? Hoppala.
Gençler ne oldu burada?
Ya abi ben gidiyordum, önüme kedi çıktı. Ben de kediye vurmayayım diye taşa vurdum.
Evet, evet.
Alkol var mı peki?
Yok yok, ne alkolü memur bey.
Hastaneye baktıralım. Var mı yok mu? Oradan da karakola.
Ya ne, ne karakolu abi?
Kaldırımı kırmışsınız. Kamu malına zarar diye bir şey var. Duymuşsunuzdur umarım. Hadi gençler aracı. Hadi. Hadi hadi hadi.
Karakolluk da olduk senin yüzünden.
Ya işte pozitif tarafından bak. Bizi bedavaya götürecek birini bulduk.
Ne oluyor?
Hadi hadi hadi. Cem karakola düşmüş demedin mi? Yürü, bana ihtiyacı olabilir.
E Cem benim kardeşim. Sana ne oluyor?
Senin de ihtiyacın olabilir.
Ya biz daha üç dakika önce bir araya gelmeyeceğiz demedik mi?
İş başka, bu başka. Ben insanlık namına geliyorum. Ne bakıyorsun bana öyle? Yürüsene.
Sen benim başıma bela mısın?
Senin için gelmiyorum. Cem için geliyorum. Anladın mı? Hem ben gençken karakola çok düştüm. Anlarım onun halinden.
Kaza yerindeymiş zaten. Karakolda değilmiş şu an.
E tamam işte. Ben doktorum. Kaza yerinde de işe yararım.
Bunu hatırlattığın iyi oldu. Doktor.
Unutma bir de.
Unutmak ne mümkün ya? Unutturur musun?
Unutturmam. Ne yapıyorsun ya?
Torpido gözüne uzanıyorum.
Söyleseydin ben alırdım.
Al.
Ne bu?
Hafta sonu sempozyum var. Babam düzenliyor. Sen de davetlisin.
Hmm. Konuşmacılardan biri de sensin.
Babamın elinde olsa izin vermezdi ama bazı konularda benim uzmanlığıma ihtiyaç duyuluyor işte. Gelecek misin?
Asla kaçırmam, merak etme. Ha? Oradalar işte. Çek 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 çek. Çek.
Şu hale bak.
Geleceğim.
Ne oldu? İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim.
Ne oldu?
Yok bir şeyim.
Ne bu?
Abi.
Karakola niye götürdüler?
Kamu malına zarardan.
Oğlum sen ne yaptın yine ya?
Başlama abi ya.
Cem, geçmiş olsun. İyi misin sen? Yaralanmadın değil mi?
Yok ben iyiyim ya. Bende bir şey yok da arabada var.
Olsun.
Tam tahmin ettiğim gibi. Tam.
Başlama abi ya. Mecbur kalmasam çağırmayacak.
Çağırmasaydın o zaman. Bıktım senin şımarıklıklarından.
Burcu, senin ne işin var burada?
Ya Cem'le kaza yaptık.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Siz nereden tanışıyorsunuz? Burcu Binnur'un yeğeni.
Ya biz aynı okuldayız. Cem'le kaza yapınca yalnız bırakmak istemedim.
İyi misin sen? Bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim. Ya o değil de biz çok acıktık Efsun abla ya. Hiç de paramız yok.
Ha şimdi anlaşıldı beni niye çağırdın. Ben bunu ödemeyeceğim. Bu sefer bunu ödemeyeceğim.
Görüyorsun değil mi? Çağırmayalım dedim sana abi.
Ya bana ne kızıyorsun ya?
Tamam tamam. Cana geleceğine mala gelsin değil mi? Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok artık değil mi Emir?
Bu arabadan sağ çıktığınız için çok şanslısınız. Bana ne olduğunu tek tek anlatacaksın. Hadi yürü. Hadi.
Ben bir çantamı alayım.
Anlatacaksın.
Şuna bak ya, arabanın haline bak. Ölebilirdi.
Tamam, sakin ol, tamam.
Rejim yapabiliyorum yani. Ama geri alıyorum. Veriyorum, alıyorum. Hayat boyu rejimde olacak iş mi yani? Ne yapmam lazım?
Ben böyle bar köşelerinde bedavaya tavsiye verecek bir diyetisyene mi benziyorum?
O zaman sizden randevu alayım.
Maalesef hiç boş vaktim yok.
O zaman ben...
Heh, onu güzel düşündün işte. Şimdi anlaştık, sen git. Neredesin?
Heh, ne anlatıyordum? Şimdi ben denge insanıyım. Yani hayatımda denge olmazsa olmazım benim. İş yerindeki denge bozuldu. Leyla da evdeki dengeyi bozdu sağ olsun. Şu anda boşluktayım. Uzay boşluğunda bir gezegen gibiyim adeta.
Boşanıyorsunuz yani.
Oo, oo.
Ha.
Hayır. Ağzından yel alsın. Öyle bir şey yok.
Okey.
Ama
Evet.
sadece yatakları ayırdık. Sonra dedi ki katları ayıralım. Katları da ayırdık.
Evet.
Ulan daha dedim daha ne ayıralım dedi. Daha dedim ortadan ikiye mi ayrılalım dedim artık yani. Acaba diyorum ki sen mi konuşsan?
Ne gibi? Ne diyeyim ben senin karına?
Ne bileyim. Hani böyle evlilik çok güzel bir şeydir. Bir yastıkta kırk yıl, el ele kol kola, çocuk evliliği. Kime ne anlatıyorum be? Buz gibi dinliyorsun, nötrsün gerçekten. Şirin duvara konuşuyorum şu anda. Birazcık empati be, biraz ya sempati beklemiyorum da empati senin için de çok iyi olur ama nerede sende o empati?
Arkadaşlar ne haber?
Ha, hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Ne oldu ya bugün klinikte? Olanlara benim çok canım sıkıldı da yoğunluktan konuşamadım da kimseyle, bir anlatsanıza bana.
Klinikte o kadar yoğun bir gerginlik var ki daha fazlasına katlanamayacağım için bugün bir danışana gereksiz iyi davrandım. Öyle düşün, o haldeyiz.
İyi davrandım.
Ben sana şöyle izah edeyim. Her şey Efsun'un kliniğe gelmesiyle başladı.
Vay arkadaş ya. Neler olmuş klinikte?
Çok sıkıldım. Emir'i etik kurula çıkaracakmış diyorlar.
Bak onu ben de duydum. O etik kurul olayı olursa gerçekten çok zor duruma düşeriz. Aa, Mete değil mi o ya? O niye bizden ayrı oturuyor? Mete! Mete! Niye? Gel buraya.
Gelsene.
Gel.
Emir ameliyat hemşiresini çalmış. Kimseyle konuşmuyor.
Duyguyu mu çalmış? Nasıl ikna etmiş?
Bu mu yani mevzumuz? Duyguyu mu çalmışmış? Bu mu? Şirket karpuz gibi ikiye ayrıldı diyorum sana. İki tane cephe olduk. Bir kısmı orada oturuyor, bir kısmı burada oturuyor. Hadi buyur, bak buyur işte.
Ne oldu?
Binnur da gitti oraya oturdu. Demek ki karşı cephede o da var.
Sırt tüylerim diken diken oluyor benim Binnur'u görünce.
Hoş geldin.
Ah, ne haber Sarp Bey?
İyi. Ne vereyim sana, ne istersin?
Soda. E, Burcu'ya bakmıştım. Yok mu?
Bilmiyorum, geç geleceğini söyledi.
Hı.
Sen tek mi geldin?
Efsun gelecek mi bilmiyorum.
Ben ondan bahsetmemiştim de.
Hı.
Ben senin sodanı getireyim.
Sade. Siz bir şey içmiyor musunuz?
<laughs> Görmemişim. <laughs> Aa, bizimkiler.
Binnur da geldiğine göre Efsun'un gelmesi yakındır. Biliyorsunuz onlar birlikte hareket ediyorlar.
Hmm, Emir'in olduğu yere gelmeye cesaret edemez artık o.
Birbirlerini boğacak bunlar yakında.
Boğacaklar ne, birbirlerini parçalayacaklar bunlar. Vallahi ondan korkuyorum.
Hay Allah ya.
Bir dakika. Onlar birlikte geldiler şu anda. Şu anda birlikte mekana girdiler.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar gayet sakin geldiler, oturdular. Bence hiç karışmayalım.
Öyle mi oluyor?
E tabii belki bir orta yol bulurlar.
Aa. Aa, Emir'in kardeşi değil mi o ya? Yanındaki kız kim acaba?
Kızı bilmiyorum da bunlar double date yapıyorlar herhalde. He?
Yok artık bir de nişan yapsınlar istiyorsan.
Aslında kliniğin geleceği açısından en doğru şey evlenmeleri. İkisi de ortak. Mantık evliliği. Böyle bir şey değil mi mantık evliliği? Çok mantıklı.
Ya niye buraya geldik yemeğe?
Açlıktan ağlıyordunuz. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Abi babamla sen konuşur musun şu kaza meselesini? Ben gidemem eve.
Nasıl yaptıysan açıklarsın kendin. Beni karıştırma.
Sağ ol ya.
Ya Efsun abla, sen de teyzeme bahsetmesen olur mu?
Her şeyi tek tek anlatacaksın, tamam mı? Öyle gizli kapaklı iş çevirmek yok.
Efsun ablan da hiç sevmez gizli kapaklı işleri.
Emir abiniz de hiç sevmez. Hiç yapmaz öyle şeyler. O yüzden siz bizi örnek alın. İdeal yetişkinler, ideal ortaklar. Değil mi ortak?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Neyse size afiyet olsun, ben aç değilim. Ha bak kardeşim, hesabı bana yazarsın.
Burcu. Burcu sen burada...
Ee, şey, şey ben şey alırım. Ben bir ızgara tavukla gazoz alayım. <laughs>
Tatlı ne alırsınız hanımefendi? Servis de açalım isterseniz. Ne oluyor burada?
Ee, şey teyze sen bir gelsene, bir gel konuşalım biz şurada.
Bir şey yok, bir şey yok hadi.
Gel gel.
O zaman siz karar verin. Ben yine gelirim.
Ay en pahalı ne var burada? Abin ödeyecekmiş ya.
Ya abi gibi abi.
Ay, evet şimdi ne desen haklısın. Bayağı gıcık. Ama boş ver be, ne olacak abin? Aslan atılmaz, taslan satılmaz değil mi? Kalk bir dikel ya, bir kendine gel. Aa, dik otur. Ne yiyelim? Dürüm yiyelim mi?
Olur.
Antep dürüm. Ben tarif ederim, onlar yapar zaten. Nereden bilecek bunlar? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.